Herkese merhaba arkadaşlar, ben Doğan, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber PUBG Mobile Lite'da One Man Squad serimize kaldığımız yerden bizim mekan stadyumda devam ediyoruz abi. Kankam bunlar direkt bana mı rush atıyor? Abi sen ne yaptığını sanıyorsun ya? Bak. Kaçma bak. <laughs> Oğlum şaka mısınız lan madan? Kardeşim bana sıkıp nereye kaçıyorsun? Ah kit, vallahi o kit alacağım, çok işime yarayacak. Bu kit var ya, anasını satayım. Pompalısı var. Bana pompa yapacak. Ben pompalanmak istemiyorum. Şunu atlayacağım abi, direkt kaldırıyor herhalde onu. Sen ateş. Ateş etmedi. Allah kahretmesin, az kalsın var ya, Allah'ımızı kavuşuyorduk arkadaşlar ama şükürler olsun sonunda kıçı kurtardık. Sizi şöyle lobiye alalım arkadaşlar. Siz birazcık izleme modunda arkadaşlar, gaz verin. Gel gel, senin o pompalını var ya. Beni pompalayamazsın katil. Beni pompalamana izin vereceğimi sanıyorsun? Sana şöyle güzel bomba yollarsam arkadaşlar biz buradan güzellikle çıkarız. O da bana atıyor. Ama hangimiz daha iyi bombacı mülayim? Bunu tartışmaya gerek var mı? Seni direkt bitireceğim ya. Oha! <laughs> Canım gözükmüyor. Lan şaka mı bu? Yaşıyoruz. Ne yapıyor acaba bunlar hala? Ha? Lan benim lootumu sen niye lootluyorsun kanka? Ben vurdum onu. Sen lootluyorsun ya. Böyle bir şey var mı kardeşim? Lütfen azıcık saygı ya. Sen de bakma bana öyle. Senin canın yokmuş be. Sana kıyamam be. İnşallah bana bir M4 gibisinden güzel silahlar verirsiniz be kardeşim he. Arkadaşlar bu arada şunları söylemeden geçemeyeceğim derken önce şunları vuralım. Aşağıdan video beğenip YouTube kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim arkadaşlar. 101 aboneye doğru ilerliyoruz. Beni bu yolda destekleyen herkese çok ama çok teşekkür ederim. Şu botların ben fight'tayken gelmesinden gerçekten bıktım ya. Bayıldım vallahi bayıldım, ben geliyorum. Ben geliyorum. Hazırlanın beyler. Selamünaleyküm. Hayırdır aslan parçası. Gel buraya. S12. Oğlum şu var ya, şu evi alabilirsem oradan arabayı oradan drop'u. Aha adam. Lan. Seni mi vursam? Allah batırdık işi. Hanginiz? Önce sen. Zoro Zoro sakin ol kardeşim. Sakin ol birazcık. Sakin ol abi. Kitini basma ya. Kitini basma. İşe yarar S12'in yoktur abi. Ya da Meykan. M200 mü o? Gel buraya gel buraya. M200'ü kullanamazsın kardeşim benim üzerimde. S12 ne S12 M200 arkadaşlar iş yapmıyor ya. AVM'yi alacağım ama inşallah aldığıma pişman olmam arkadaşlar. AVM'yi aldığım her maç gerçekten üstüme hep 4 kişi rushlıyor ve bu durumdan gerçekten sıkıntılıyım arkadaşlar. Tek oto 4 kişiye yaramıyor ya. Araba geliyor. Kaç kişisiniz? Ananı. Tut şunu. Hayır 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 beyler. AVM'yi kucağına alırsın. Yatırırım aşağı. Gel buraya gel buraya. Bir dakika beyler. Birazcık sakin olur musunuz? Birazcık sakin olur musunuz? Şurada kitimi basabilir miyim hemen?
Kit basma, kit basma. Burada tek kiti ben basabilirim Furkan kardeş. Abi çok iyi oldu bu arada. Nasıl sağ çıktık bilmiyorum ama iyi ki de bomba atmışım oraya. Öldünüz abi. Çok güzel bir one man squad atmayı başardık. Bir daha mı geliyor? Atla aşağı, atla atla, Allah kahretmesin. Oo, oo. <laughs> Kanka son 2 bana vurma, Allah kahretmesin. Bir tane kitim olsa, bir tane kitim olsa. Ya bir de yeleğim olsa çok güzel olacak diyor ki abi ya. Hemen şuraya gireceğim arkadaşlar. Ya S12 ile geliyorlar. S12 ile geliyorlar. Bıktım şu S12'den. Yemin ederim yelek yok, can yok, bir şey yok. Ne yapacağım ben S12'ye karşı ya? Bir dakika. Kankam. Tut şunu, Allah kahretsin, sağda ananı avradım. Hayırdır? Ah, geliyor S12'li. Gel abi. Zıplayarak.
Allah beni bir kuş edecek, senin yakınına konacak.
Tamam, bu sefer ciddi modu açtım arkadaşlar. Gerçekten yeter abi ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Lan ben orada zıplayarak çıkacaktım. Gitti duvarın üstten çıktı adam da beni kondikledi arkadaşlar. Derken misafirlerimiz geldi. Hoş geldiniz beyler bayanlar. Kaydıraktan kayanlar. Direkt oynayacağım arkadaşlar buna. Sen buradan var ya beni beklemeyeceksin çünkü çok sinsi ve gizlice geleceğim karşına. Şu Thompson'ı ver abi. Hemen Thompson'ı ver aga. Bir dakika bir dakika. Çok sakin. Biri kırmızı şey Toki'nin ne Tokisi ya? <laughs> Ek binanın çatısına çıktı. Ha inşallah ek binanın çatısına değilsin kardeşim hala. Çünkü 50 saat seni oraya çıkmaya çalışmakla uğraşmak istemiyorum. Anladım abi. Anladım abi, gördüm seni. Bayıldın. Ya sen benim için ek binayı mı lootladın ya? Ya abi sen nasıl bir kral adamsın ya? Şimdi o lootunu bana vereceksin. Ben de işi buraya lootlamakla uğraşmadan rush'a gideceğim ha. Ne veriyorsun bana? Abi bu ek binadan mı çıktı? Şaka mısın birader sen? Koskoca ek binadan bunu mu buldun ya? Şaka gibi. Bu arada arkadaşlar beni Instagram'dan takip etmeyi unutmasanız sevinirim. Instagram'da da 10.000 kişiye doğru ilerliyoruz. 10.000 kişi olunca şu kaydırmalı story özelliği açılacak. Takip eden herkese şimdiden teşekkür ederim. Bekliyorum Instagram'a. Oo kardeşim. Aç kapıyı Aras Kargo Sadık. Oğlum sizin isimleriniz hep benziyor. Siz Özbek misiniz lan? He? Nasılsınız bakayım siz? Şöyle hemen kitimi basacağım arkadaşlar. Başka bir şey yok. Bunu kaldırıyorlar mı? Aa, sen tek başına kalmışsın. Seni bir lootlayalım bakalım ha. Aha. Kankine yardıma biraz geç kaldın gibi aslan parçası. Selamun aleyküm. Öldün. Öldün. Adam benim daha <laughs> nereden geldiğimi anlamadan, ne olduğunu anlamadan öldü ya. Ya böyle bir şey olabilir mi Allah için ya? O fişek benim vardı. O fişek benim var. O fişeği benden habersiz lootlarsanız olacaklardan ben sorumlu değilim kardeş. Allah. Vallahi bug ile böyle çarpınca gerçekten korkuyorum. Çünkü ters takla atınca genelde patlamaya falan çalışıyor kendisi. Gel buraya. Arkandayım. Sen de çık o duvarın arkasından.
Ölmüyor, ölmüyor. Şaka mı bu? Öl. Oh, bir an ölmeyeceğim sandım prens. Bir an ölmeyeceğim sandım. Ne var sende? Oha! O silah ne lan? Arkadaşlar oyuna yeni silah mı eklendi? <laughs> O silah neci lan abi? Ben böyle bir silah daha önce görmedim arkadaşlar. Siz gördünüz mü? Oha, alalım ben bunu arkadaş. İlk defa görenler beğensin hemen. Bu ne lan böyle? İlk defa gördüm arkadaşlar. Ben bilmiyorum bu silah. Şimdi test edeceğiz sizlerle. Dolu mudur acaba burası? Aa kardeşim biz de arkadaşlarla sizlerden bahsediyoruz tam ya ha. Bir dakika. Aa kaçıyor. Sen bana mı rush atıyordun? Ama bilmiyordun ki Bay Doğan abin direkt senin üstüne geldi. Oraya doğru kaçacak bir adam değil derken biri daha geliyor abi. Kesin S12'si vardır çünkü burası. Esport! Yapma! Lan bir git! İçime girme! Oğlum ya bu kadar dibime girmeyin arkadaşlar ya. Böyle bir şey olabilir mi? İçime girme nasıl bir telaffuz oldu? Tövbe estağfurullah. AVM. Ver abi onu da bana. Ver AVM'yi aslan parçası bana ha. Oğlum. Oğlum bu silah boncuk atıyor arkadaşlar. Bu silahı beğenmedim. Oyuna yeni eklemişler. <laughs> Yok aga yok. Sekmiyor ama boncuk atıyor arkadaşlar. Sen şunu ye o zaman bir bakayım kendinden gel. Buna... Abi yeter bak sen çok oluyorsun bak sen var ya sen çok kaşınıyorsun bir aslan parçası. Getirdin lan beni buraya. Beni delirttin lan sen. Var ya enerjim var ya benim gibi enerjik adam var mı ya şurada? Gel buraya gel. Gelin lan bana doğru. Ama hiç göstermiyorsun ki derken ananı satayım. At şunu yukarı. Bir ses duydum gibi oldu. Neyse yanlış duydum. Aa duymuşum vallahi duymuşum. Neredesin kardeşim sen? Ah gördüm seni. Sen bot musun? Gerçeğe benziyorsun. Kardeşim. Adam ölmemeye niyetli ya. Kardeşim sen niye ölmüyorsun arkadaşlar? Bu silah puanım 10 üzerinden 4 yani. Çok kötü bir silah, hasar falan vermiyor. Bir de şurayı kafalayacağım ya. Selamünaleyküm. Misafir kabul ediyor musunuz? Oo, aslan parçası birazcık gergin. Bunu hayır olarak kabul ediyorum kardeşim. Olur, ben de zorla alırım burayı sizden ha. Olur mu? Nerede be? Oo kanki. Sen şunu bir lan.
Enemy down.
Adama fişek çektim ya. <laughs> Böyle bir şey olabilir mi ya? Şu bombayı tutturabilsem çok güzel olacak. Oğlum sakin ol. Her yerden tarıyorlar ya. Her yerden tarıyorlar ya. Şu kiti basmam lazım. Bu direkt geliyor. Bu direkt geliyor. Canım yok. Direkt gelme kardeşim. Sakin ol. Şu kiti hemen bir basayım. Ondan sonra gelebilirsin rahat rahat. Ananı satayım. Tava atıyor. Tavan var mı? Benim de var kanki. Bana tava deniyor lan. Sen o tavayı at, ben bu oyunu sileceğim lan bak. Bu ciddi söylüyorum. Sen o tavayı bana at. Ben bu oyunu bırakıyorum aga. Gel gel. Oğlum ışınlanıyorsan sen ışınlanıyorsun kanka. Senden korkulur ama bak yeleğim de yok. Gelin lan. Oğlum siz hayırdır lan siz bana mı? Bir dakika beyler, bir dakika bir dakika. Gel buraya.
Oğlum Allah kahretsin, kan çıkıyor. Tut şunu. Gel lan oğlum, tava fight'e gelelim lan. Oo bak gelmeyeyim yine. Tut şunu. Ya sabır. Dayı sen bot ben bot. O zaman şöyle yapacağız. Gel şuraya. Çık o kapıdan. Al şunu kafana. Gel buraya. Gel gel gel. Ama kaçıyorsun. Kaçarsan silahla vurmak zorundayım. Gel buraya. Hiç öyle kaçmak falan yok abi. Hayırdır size? Gel gel. Oraya onu mu kaldırıyor? Sen şöyle bir tava alayım. Akıllan. <laughs> Go to lobby, idiot. Go to lobby my friend. Go to lobby. Böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir saçma bana tava dönüyor. Salak ya. Lan burayı ne yapmışlar böyle? Lan bu direkt rush atıyor lan. Ananı satayım. Ben de diyorum niye direkt rush atıyor? Meğer elinde RPG'si varmış. Kanki bende de AVM var. Tokuşturak mı? Şunu alırsın belki. Almadın, nasıl almadın? Kafana alman lazımdı. Sen niye? Ananı! Oy. Ya bu silah vurmuyor ya. Abi ben var ya son saniye niye adamın öyle sabit kaldığını anladım. Kafa mafa gidiyordu az kalsın. Gene yeleğimiz paramparça. Bu paramparça yelekler niye hep beni buluyor acaba, bunu bilmiyorum abi. Sağ tarafta adamlar var. Solda da adamlar var. Çok kötü bir yere geldik açıkçası. Kankam tut. Oy! Senin o kafan artık yok. Çok güzel bir quiz koptu bu arada. Bir dakika, bombalar bombalar benden uzak tutun kardeşim. Sen de şunu yer misin? Yemezsin o zaman. Çaldılar. Seni benden çaldılar ya. Seni benden çaldılar abi. 1 vs 4 kaldım ve yeleğim yok. Tut şunu, tamam, 1 vs 3 arkadaşlar. Artık 1 vs 3 ama yeleğim yok abi. Ama unutmayın ben Bay Doğan. Kankam gel buraya. Sana şöyle bir AVM ile yararsam seni, gel buraya, gel gel. İçeri giren bir daha çıkamaz. İçeri giren bir daha çıkamaz. O yüzden içeri girmeye çalışmayın bile. Gel buraya sen de. Tut. Tutma tutma, içeri girmeyin kanki. İçeri girmenin yanlış zamanlama oldu. Sakin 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 sakin. Bir dakika bir dakika bir dakika. Ben şu kiti hemen basacağım. Oha lan nasıl vurdun aga? Kiti basacağım ve geleceğim. Tek bir şansım var. Ve bunu çok iyi kullanacağım. Tut şunu. Allah, siz bittiniz oğlum. Ananı satayım. Bir dakika bir dakika bir dakika. Şimdi. Şimdi sıra bende be. Bende tabii. Agalar çok güzel bir zorlu yerden çıkıp win almayı başardık arkadaşlar. Bence mükemmel bir One Man Squad maçıydı abi. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Bu tarzda videonun devamı için aşağıdan videoyu beğenmeyi ve YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yani o uzun zamandır kullanmıyorduk. Şimdi kullandık. Test ettik ama kötü silahmış. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.